Kars İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından iki bin on dört yılı içerisinde il genelinde başvuruları kabul edilen çiftçilere yüzde elli hibe desteği ile sağlanan makine ve ekipmanın teslimi düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü bahçesinde gerçekleştirilen dağıtım törenine Vali Günay Özdemir, AK Parti Kars Milletvekilleri Ahmet Arslan ve Yunus Kılıç, AK Parti Kars İl Başkanı Ali Şakir Yurdakoş, İl Müdür Doktor Hüseyin Düzgün, Selim Belediye Başkanı Coşkun Altun, Arpaçay Belediye Başkanı Erçetin Altay, Sarıkamış Belediye Başkanı Göksal Toksoy, Susuz Belediye Başkanı Murat Uray, Digor Ziraat Odası Başkanı İsmet Hagi, daire müdürleri ve desteklerden faydalanan çiftçiler katıldı. Törende açılış konuşması yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Doktor Hüseyin Düzgün, il genelinde iki bin on dört yılı içerisinde başvuruları alınan bin dokuz yüz on üç çiftçiden dört yüz seksen dört çiftçinin çeşitli makine ve ekipmanları almaya hak kazandıklarını söyledi.
Günümüz dünyasında tarım ekonomik bir faaliyet olmanın yanında stratejik bir öneme sahiptir. Bu nedenle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de tarım sektörü desteklenmektedir. Bu kapsamda bakanlığımızca çiftçilerimize yönelik üretimi teşvik, girdi maliyetlerini düşürücü, üretimde kalite ve verimliliği esas alan birçok kalemde destekleme ödemesi yapılmaktadır. Zor şartlarda ve bedenen çalışan üreticilerimizin işlerini kolaylaştırmak ve üretim maliyetlerine katkı vererek uluslararası düzeyde rekabet edilebilirliği sağlamak, kırsal alanda ekonomik ve sosyal gelişmeye katkı sağlamak amacıyla bölgemizde bu desteklemenin yapılması önem arz etmektedir.
Ardından Kars Milletvekilleri Yunus Kılıç ve Ahmet Arslan da birer konuşma yaparak bu makine ve ekipmanların toplam maliyetin yaklaşık değerinin iki buçuk milyon T L olduğunu da belirttiler.
Özellikle Kars tarıma dayalı bir hayvancılık şehri. Bu Kars'ın kaderi ve buradaki ana sektör bu. Dolayısıyla herkes şunu kabul ediyor ki Kars'ta tarım ve hayvancılıktan ne elde ediliyorsa, buna kim ne kadar emek veriyorsa, köylümüz, üreticimiz, emek, emektarlarımız, şehrin de ekonomisi, yaşam standardı, hayatın akışı, her şey ona göre dizayn ediliyor. Ona göre insanlar burada bir gelecek tasavvur ediyor ya da etmiyor. Ona göre çol çocuğunu burada tutmak istiyor ya da tutmuyor. Ve burada bu yüzden eğer tarımsal ve hayvancılık alanında, tarım ve hayvancılık alanında insanımıza huzur verecek, mutlu edecek, geleceğini burada kurgulamasına müsaade edecek kadar bir üretim elde edilmezse, siz ne yaparsanız yapın, özellikle imkanları hafif düzelmeye başlayan hiç kimseyi burada tutma imkanınız olmuyor.
Bunu yaşayarak gördük. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra artık burada üretim yapmak kudretinde, gücünde olan gençlerimiz başta olmak üzere karınları doymayınca, kendilerine buralarda gelecek kurgulayamadıklarını kabullenince öncelikle onlar buraları terk etmek durumunda kaldılar. Herkesin bildiği gibi köylerimizde sadece yaşlı insanlarımız veyahut da batıya veya başka yerlere gitme imkanı olmayan insanlarımız kaldı.
Kars'ın problemlerine, Kars'ın beklentilerine çözüm bulurken şundan hep memnuniyet duyduk. Kars için önemli olan yatırımlar, Kars için önemli olan ulaştırma projeleri. Hasbelkader ben kardeşiniz o konuda e, bir tecrübeye sahibim. Ama Kars tarım bölgesi, Kars asıl hayvancılık bölgesi, tarımı ve hayvancılığı iyi bilen, bu işin akademisyeni ama sadece teorisini değil pratiğini de bilen bir arkadaşımız olması hasebiyle Yunus Hocam'la birlikte Kars'ın problemlerine, dertlerine, beklentilerine çözüm olmaya, çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu konunun gerçekten uzmanı olması hasebiyle bütün ayrıntılarını söyledi. Bu memnuniyetimi ifade ederek birkaç cümle söyleyeyim. Birincisi, il müdürümüz de problemlerden, çözümlerden bahsederken bizim Ankara'da onun beklentilerine, ilim beklentilerine katkı koyduğumuzdan bahsetti. Tabii ki bu aldığımız sorumluluğun bir gereği. Ama şunu da Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürümüzün yaptığı gibi arkadaşlardan bekliyoruz ki yerelde Sayın Valime götürdüğünüz, ilde çözdüğünüz problemler var ama Ankara'da çözülmesi gereken problemleri vaktinde bize getirirseniz, iş işten geçtikten sonra değil. Çünkü bir karar alındıktan sonra onu değiştirmek gerçekten çok zordur. Ancak karar alınmadan önce haberiniz olursa kararı istediğiniz şekilde şekillendirirsiniz ve kararı o yönde çıkarırsınız. Dolayısıyla biz de olaylardan ne kadar önce haberdar olursak Ankara'da işlerin şekillenmesi aşamasında devreye giriyoruz ve ilimize yönelik özellikle pozitif ayrımcılık yapılabilmesi adına, sadece ilimize de değil, bölgemize pozitif ayrımcılık yapılması adına elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz. Hazır bu kadar daire amirini bulmuşken Sayın Valim bunu özellikle paylaşmakta fayda e, görüyoruz, fayda buluyoruz ve yine biliyoruz ki eğer bölgesel olarak kalkınırsanız iliniz güçlenir. Yoksa sadece Kars'ı güçlendirmek, etrafındaki iller zayıf kaldığı sürece, bölgesel kalkınma sağlanmadığı sürece bu sürdürülebilir, devamlı hale gelmez. Dolayısıyla sürdürülebilir olması için devamlı hale gelmesi adına bölge olarak kalkınmamız gerekiyor. Madem tarım ve hayvancılık bölgesiyiz, bu anlamda bütün projelerin arkasında olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyoruz.
Daha sonra Kars Valisi Günay Özdemir bir konuşma yaptı. Vali Özdemir iki bin yedi ile iki bin on üç yılları arasında toplam sekiz milyon üç yüz elli iki bin sekiz yüz seksen altı T L hibe tahsis edilme kaydıyla ve bin yedi yüz kırk altı çiftçinin makine ve ekipman desteklerinden faydalandıklarını da kaydederek ilgili bakanlıkça uygulanan bu program kapsamında bugüne kadar toplamda on milyon sekiz yüz kırk üç bin üç yüz on bir hibe desteğiyle iki bin yüz seksen çiftçiye makine ekipman desteği verdiklerini söyledi.
Kars, Türkiye'nin ve dünyanın önemli merkezlerinden birisi. Ve bu önemine binaen bugün burada tarım ve hayvancılığı destekleyecek çok güzel yeni ekipmanların, yeni üretim teknolojilerinin Kars'ta kullanılmasından dolayı da memnuniyet duyuyorum. Bu konuda son yıllarda tarım ve hayvancılığa baktığımızda Türkiye'deki hayvancılık anlamında ciddi bir gelişme var. Bu da biraz önce sayın vekillerimin de söylediği gibi hayvancılık alanındaki ciddi desteklerden kaynaklanıyor. Kars'ı incelediğimizde de aynı konuyu görüyoruz. Kars'ın da hayvan varlığında son yıllarda ciddi artışlar var. Bu da gösteriyor ki hükümetimizin son, hükümetin son dönemde destekleriyle ve Kars'taki vatandaşımızın da bu konudaki istekleri ve çalışmasıyla da bu hayvancılık anlamında ciddi bir gelişme kaydetti. Bizim amacımız Kars'taki mera hayvancılığı ve Kars'ın imkanlarını da göz önünde bulundurarak Kars'ı modern teknolojiyle birleştirmek ve Kars'ın şartlarına göre tarım ve hayvancılığı nasıl yapacağımız konusunda köylümüzle, çiftçimizle ortak proje üretmek. Bununla ilgili de önemli bir e, konu olarak gördüğümüz Kars'ta ağırlıklı olarak organik hayvancılığın çok rahat bir şekilde yapılabileceği. Bu konuda da e, baktığımız zaman tarım e, anlamında da hayvancılık anlamında da hayvanlarımızın e, büyük bir oranını e, yem bitkileri anlamında, mera anlamında, çayır anlamında baktığımızda büyük oranını organik olarak üretiyoruz. Ve eğer biz diğer e, yem anlamında da e, yem e, üretimini de organik anlamında yaptığımızda Kars'ta yüzde yüz organik ve sertifikalandırılmış hayvancılığı da, sertifikalandırılmış tarımı da çok rahat bir şekilde yapılabilecek bir altyapıya sahip.
Düzenlenen törene katılan davetlere süt ikram edilen dağıtım törenince yüzde elli hibe desteğiyle makine ve ekipmanları almaya hak kazanan çiftçilere makineleri protokol mensupları tarafından teslim edildi.
Orada Konya'dan geliyor.
Ha, yatağından gelmiyor mu?
Konya, yatağından da geliyor, Konya'dan geliyor.
Evet. Evet, hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Ama deniz horozu var orada.
Denizli horozu var ama horozu temsil etmiş sadece Bursa'dan geliyor.
He? Tamam. Öyle mi?
O balya makinesinin sahibi o da.
Evet.
Hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum. Kağızman'ın bahçeleri küçük ama yine de aralara girebilsin diye. Biraz küçük bir traktör. Peki hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Sağ olun.